Evet. Modanın, sanatın başkentinden, Paris'ten selamlar. Şansıma küsüyorum çünkü yağmur yağıyor felaket ve şu an felaket ıslanıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Bu görüntüyü çekmem lazım. Evet, Paris'teyiz. Yol hikayelerimizin en önemli duraklarından biri. Bir demir yığınıyla adamların yıllardır kazanımlarına bakın. <laughs> Öyle. Aşk şehri Paris. Bugün geldim ve yarın tam gün Paris'i gezeceğim. Akşama da Lüksemburg. Arkadaşlar, birçoğunuz görmüşsündür diye düşünüyorum. Eyfel Kulesi bütün ihtişamıyla karşımda. Ve tam nehrin ayağında. Muhtemelen bu nehirdeki herhangi bir gezinti muhteşemdir. Şöyle çok güzel de bir restoran yapmışlar gemiden. Evet, güzel olmuş. Paris'te aslında çok sanatsal aktiviteler mevcut. Çok da müze mevcut. Ama Paris'te beni ilgilendiren taraf birinci sırada Notre Dame. İkincisi Eyfel Kulesi. Bir de ara sokaklara girmek istiyorum. Yine her zamanki yaptığım gibi. Yani müzelerini gezmekle bitiremeyiz. O yüzden yarın ana hatlarıyla Paris'i gezeceğim ve size bilgiler aktaracağım. Evet, nehrin kenarında restoranlar, barlar, hatta ve hatta üst kat, ikinci katı görüyorsunuz. Böyle bir yarı roof'tan sonra klaba dönüyor galiba belli bir saatten sonra. Dans eden insanları görüyorum. Güzel. Evet, Paris bütün ihtişamıyla 24 saat devam eden hayat tarzıyla. Karşı tarafa bugün artık çok yağmur yağıyor. Karşı köprüye yarın detaylarına Şanzelize burası ve Notre Dame'a yarın gideceğim. Ve tekrar Eyfel. Arkadaşlar yani asansörle çıkılıyor kat kat. Hatta ücretlendirmeler de ona göre. Açıkçası yani bu kadar yüksekliği ben biraz yükseklik korkum var benim. Yani cesaret edemedim. Çıkmışken de en tepeye çıkmak gerekiyor bence. Yani arkadaşlar gerçekten Eyfel'i göreceğim akşam diye yağmuru anlatamam size. Felaket yağmur yağıyor ve felaket ıslanmış durumdayım. Ama değer miydi? Değerdi. Evet. Tabii Eyfel Kulesi'ni gösterirken Eyfel Kulesi'nin tarihçesinden de bahsedeyim biraz. Eyfel Kulesi 1889'da Fransız devriminin 100. yılını anısına yapılmak için bir plan yapılıyor. Bir yarışma düzenleniyor ve Eyfel, soyadı Eyfel olan bir şirket tarafından yarışma kazanılıyor. Önce halk biraz karşı çıkıyor buna. Yani bu nedir falan filan gibisinden ama sonradan yapılan PR'la 300 işçi çalışıyor burada arkadaşlar. Ve 2 yılda tamamlanıyor. Ve gelin görün ki Fransa'nın aşk şehri olmasıyla özdeşleşiyor. PR'ı muhteşem yapılıyor. Çok acı bir şeyden bahsedeyim arkadaşlar. Yani Eyfel Kulesi maalesef Türkiye'mizin toplam aldığı turiste yakın sadece tek başına bu demir yığını aslında demirden yapılmış ama sonuçta bir görsel bir anıt ve tamamıyla çelikten yapılmış durumda. Türkiye'den daha fazla turizm geliri var arkadaşlar.
Acı ama gerçek. PR böyle bir şey.
All that I have is all that you've given me. Did you never worry that I come to depend on you?
Evet, günaydın arkadaşlar, iyi bayramlar. Bugün bayram. Nihayet Fransa durağım Paris noktasında sevgili Yılmaz Güney ile Ahmet Kaya'yı ziyaret edeceğimi de zaten planlamıştım. Şu an ilk durak olarak da mezarlıktan başladım. Çok aslında mezarlık ziyareti yapan bir adam değilim ama sonuçta Türkiye'ye mal olmuş olan iki güzel insan, benim kriterlerime göre güzel insanı ziyaret etmek, en azından ruhlarına güzel duygular göndermek benim için iyi olacaktı. Sağ olsun Musa ile beraber geldik. Musa Emek'le beraberim <laughs> Paris'te.
Evet, beraberiz. Paris'teyiz. Père Lachaise mezarlığındayız.
Aynen.
Dediğin gibi Yılmaz Güney ve Ahmet Kaya'yı ziyaret edeceğiz.
Evet. Yani çok da bu ülkede güzel anılar bırakmış insanlar. İkisi de benim için en azından öyle. Birçok insan için öyle. Sevgili Yılmaz Güney, ışıklar içinde uyu diyelim. Ruhun şad olsun. İyi ki seni tanımış ülkemiz. İyi ki senin filmlerini seyretmişiz. İyi ki senin gibi bir insan bu ülkeden gelip geçmiş. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Arkadaşlar sağ olsun Musa Emek bilgi verdi. Buradaki bu mezarlık öyle çok da sıradan bir mezarlık değilmiş aslında. Biraz daha aslında böyle hani ülkelerinde ya da toplumlarda mal olmuş gerek siyasi kimlikleriyle, gerek sanat kimlikleriyle, gerekse sanatçı kimlikleriyle ya da her neyse adını ne koyuyorsanız title olarak onların daha çok yoğunlukta olduğu bir mezarlık. Çok da böyle sanki her biri birer ev gibi. Bu biraz dikkatimi çekti.
Ev gibi mezarlıkları.
Evet, aynen.
Bunlar zaten büyük ihtimal yakma olayı var ya. Külleri falan
Küllerle ilgili saklanmış olabilirler. O da doğru bir detay. Böyle kapıları falan var yani, bu şey anlam yüklenilmiş.
Kapıları var. Alta inebiliyorsun.
Evet, alta da inebiliyormuşsun. Yani insanın ölesi geliyor deyip espri <laughs> yapasım geldi burada ama tabii şey, inanışlar, bakış açıları, beklentiler, vasiyetler böyle bir hal almış bu durumu.
Fransa'nın Paris'inde böyle bir ama çok temiz, çok çevre, klasik işte Avrupa şehri. Keyifli. Aynen buradaki kapı kırılmış. İçinde bir şeyler var mesela, dikkatimi çekti. Evet, şurada bir kutu var ama kutu öyle küllü kutusu falan değil. Galiba içi boş kullanılıyor burası. Malzeme koymak için kullanılıyor.
Bir de şey var. Burada bunlar kontratlıdır.
Öyle mi?
Yani belli bir sene sonra diyelim eğer ücret falan ya da yatırılmazsa bildiğim kadar yanlış bilgi vermeyeyim, devam ediyor.
Ha, ücret yatırma veya da aidat devam mı ediyor? <laughs> Abi demek ki kapitalizm böyle bir şey. Öldükten sonra da aidat devam ediyor yani.
Yani ben yanlış bilmiyorsam öyle. Yine de yanlış bilgi vermeyeyim orayı.
Olabilir. Bilmiyorum. Onu böyle ChatGPT'ye sorarız.
Soralım.
<laughs> ChatGPT her şeyi söyler. Güzel. Şimdi Ahmet abinin mezarına doğru gidiyoruz. Gidecek, gidecek, göreceksin. Ahmet abi ziyarete geldiğimizde bir tesadüfle karşılaştık. Bayram sabahı Kıbrıslı bir kardeşimiz. Birazdan ismini de öğreneceğim. Onlar da ziyarete gelmişler ve onu bir parçasıyla anıyoruz. Çok güzel oldu. Yol hikayesi dediğim tam da bu. Yol hikayeleri biriktiriyorum. İçinde umut olan. Gerçekten tam yol hikayesi oldu. Ağladıkça.
Evet, belediye binası. Yani Paris'teki belediye binası bayağı da bir iddialı bir bina. Tabii tarihi gotik mimariyle yapılmış. Bunu da göstermek istedim. Aslında yolumun üstü olduğu için gösterdim. Çok da özellikle geldiğim bir yer değildi. Ya da merak ettiğim bir yer değildi ama burayı da görmekte fayda var. Ne adası?
İşte sağından solundan geçiyor ada.
Ha. Ve aslında bütün hikaye bu bölgede, biliyor musun? Yani Paris'in bence en önemli özelliği bu. Yani bütün bu Eyfel'e kadar devam ediyor galiba bu nehir.
Eyfel'e kadar devam ediyor.
Aynen.
Gemi turlar da yapılıyor.
Akşam görmüştüm.
Zaten bak gemi geliyor.
Aynen.
Sağından solundan karşıda ada var.
Aynen. Şimdi Notre Dame'a doğru yol alıyoruz. Notre Dame'da görüşmek üzere. Nihayet Notre Dame'a geldik ama Notre Dame'dan önce şeyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın bu Fransa'daki mimari dediğimiz Fransız balkon muhabbeti var ya. Tam da karşılığını onu söylemeden geçemeyeceğim. Uzun pencere ve önünde demir korkuluk ve Notre Dame. Şimdi burası başlı başına bir yapıt. Şu an içeri giriyorlar ama içeri girmek için ciddi bir kuyruk var. Hemen tarihçesini anlatayım. 1100'lü yıllarda inşa edilmiş ve yaklaşık 200 yıl sürüyor arkadaşlar. Çok ince gotik mimariyle planlanan çok ince bir mimari.
Teşekkür ederiz. Biz de dinliyoruz bu arada.
<laughs> Rica ederim. Evet, 1300'lü yıllara kadar devam ediyor yapım süreci. Hristiyanlığın artık tapi olduğu noktalarda 200 yıl inşaatı sürüyor. 1300'lü yıllarda artık tamamıyla şeye giriyor, faaliyete. Fransa ile Paris'te özdeşleşmiş bir katedral. Fransa'nın zaten bu yönde çok güçlü bir tarafı var. Strasbourg'u daha önce anlatmıştım. Strasbourg'da da böyle bir durum vardı ki bence benim kişisel görüşüm bu. Fransa'daki Strasbourg'daki katedralin ben buradan çok daha etkili olduğunu düşünüyorum. 2019 yılında çıkan yangınla beraber yaklaşık ciddi bir hasar aldı üst bölgelerin tamamı. Ve hala tadilatı devam ediyor.
Bu yani Paris'te özdeşleşen yapılardan önemli bir yapı. Eyfel Kulesi, Notre Dame ve Beyaz Kilise ve Sanat Sokağı'yla toparlayacağız. Görüşmek üzere diyorum Beyaz Kilise'nin orada. Evet, Notre Dame Kilisesi'nden sonra, katedralinden sonra San Michel'e geldik. Zaten çok yakın birbirine, yakın noktada. San Michel'in en özellikle Sorbonne Üniversitesi'ne çok yakın olması ve genç nüfusun özellikle burada olması, ünlü kitapçıların ve dar sokakların,
Restoran.
restoranların olduğu önemli bir Paris'te gezi noktası. Klasik turistlerin sanki bütünleşmiş gibi Notre Dame'dan sonra biraz alışveriş yapıp Paris'e biraz para bırakmaları noktasında önemli bir nokta olarak planlanmış. Mimarileri mevcut. Yine yukarıda da gördüğünüz Fransız balkonları, aynı mimari devam ediyor. Doğal olarak Paris'te olmamızdan dolayı. Arada gerçi belki burada yemek yenebilir ama biz meşhur Hayal Restorant'a gideceğiz. Paris'te Hayal Restorant'ta yemek yiyeceğiz. Emek kardeşlerin itinayla yaratmış olduğu bir restoran. Yine bak ara sokaklar böyle devam ediyor.
Her türlü mutfak mevcut.
Aynen, her türlü mutfak mevcut burada. Görüyorum çünkü Japon mutfağı, Çin mutfağı, Hint mutfağı ve gruplar böyle. Şöyle bak gayet gezi noktaları ve şeyler devam ediyor. Güzel. Bence Musa çok diğer sokaklara devam edeceğiz.
Böyle gidelim.
Bence toparlayalım Beyaz Kilise'ye doğru.
Ondan sonra Beyaz Kilise'ye doğru metroya alalım.
Yani artık bak bir kebap, bir pazarcık neferi daha burada mevcut galiba.
Bu Yunanların.
Yunanların mı?
Evet.
<laughs> Demek ki Yunanlar artık madem adamların meyve sebze şeylerini, mezelerini falan aldık, adamlar da bizim doğal olarak dönerimize sahip çıkacak. Doğal, normal yani. Evet, Beyaz Kilise ve Sanat Sokağı'nda buluşup Paris'i toparlayacağım. Yani benim kriterlerime göre Paris'i toparlayacağım. Elbette Paris'i gezmek istersen 3 ay da yetmez. Belki 3 yıl da yetmez. Ama genel hatlarıyla, ana hatlarıyla bence Paris 2 gün yeterli diye düşünüyorum. Yoksa şey değil, o dar sokaklardan bir de buradan örnek vereyim. Evet.
Beyaz Kilise'de görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Paris'i gezmek kolay mı Musa? En son ne zaman geldin <laughs> Parisli buraya?
2 ay önce.
<laughs> Vallahi iyi gelmişsin. Demek ki sevilen bir adam olduğun için misafirin geliyor.
Aynen, misafir gelmişti.
Arkadaşlar öyle böyle değil.
Baya baya
İddialı bir merdiven çıktık. Ve hala da son raddeye çıkacağız. Ve meşhur Beyaz Kilise'nin yan tarafındaki sanat sokağı. Şimdilik kafeler, dondurmacılar, hediyelik eşyacılar. Birazdan da ressamların olduğu yeri gördük mü diyeceğiz ki tamam, Paris'i gördük. Kapılar güzel. Demek ki Beyaz Kilise'den etkilenip buradaki evler de beyaza mı boyanmış? Nedir? Ağırlıkta hep beyaz kullanılmış. Biraz ne anımsattı biliyor musun Musa? Bizim Şirince'yi anımsattı. Şirince köyü var ya İzmir'de. Şey bu şey şöyle Selçuk'ta.
Alaçatı.
Efes'in üst tarafı. Evet. Bu sokaktan birçok ünlü yazar, Ressam gelip geçiyor.
Ressam.
Fransa'yı zaten sanat şehri olarak almasının en önemli özelliklerinden biri bu. Yine dar sokaklar. Güzel. Burada yine bir kilise galiba. Ya da devlet kurumu mu? Kilise mi? Kilise. Bak inan bana cam renkleri bile aynı Musa bak. Yani kilise diyorum ya bazen diyorum ya bu kilise göstermekten artık şey oldum diye. Ama bak bura canlıymış Musa.
Canlı.
Bura çok canlı evet.
Burada gördüğün şu ressamlar hep böyle saniyelik resim yapıyorlar.
Evet.
İstersen posterini çizdirebiliyorsun.
Yani gerçekten hani sanat sokağı dedikleri kayda değer şey olmuş.
Gel buradan git.
Sanat sokağı olmuş yani.
Burada işte herkes.
Aynen. Fransa'nın meşhur kahve ve krosanı.
Güzel. Bak bura Paris'e gelin de bura görülmesi gereken bir yer. Bunu kabul ediyorum. İyi ki de buraya gelmişiz. Kilisenin içine zaman ayırmaktansa. Bence aşağı doğru devam edip toparlayalım.
Buraya gidelim. Sonra oradan aşağı inip
Evet, toparlayalım. Aa, bak resim alınır. Ressamlar da burada sanatını sergiliyor. Yani güzel görüntüler. Kim bilir burada tabii dünyanın en <laughs> Aynen ne Picasso'lar ne şeyler çıkmıştır.
Picasso'lar çıkmış.
Ressamlar. Ama acı olan şu, tabii burada şu an mecburen o sanatlarını emeklerinin karşılığı olarak para olarak almak durumunda kalıyorlar. Çünkü gerçekten sanat yapmak, müzik eyvallah bir noktada para kazandırıyor ama resmin hiç paraya dönüşür tarafı yok. Bence geri dönelim babacığım.
Şuradan devam edip şu köşeye gidelim.
Öyle mi? Galerie Montmartre. Güzel. Demek ki güzel. Paris güzel, yine gelecek ben. Ya. Beautiful the city but back on the coming here. Evet arkadaşlar, Paris'teki Moulin Rouge. Burada dünyanın en iyi dansçıları buradan çıkıyor. Buradan eğer dans eğitimi almışsan ya da dans etmişsen artık dünyanın sayılı dansçısısın demektir. Bu kadar basit. Moulin Rouge. Burayı da yolumuzun üstü olarak göstereyim. Evet. Moulin Rouge. Dans dünyasının kalbi burada atıyor.
Evet.
Evet, böylelikle Paris'i de toparlamış olduk. Musa Emek, çok teşekkür ederim mihmandarlığın için, yoldaşlığın için, rehberliğin için.
Sağ ol, sen de sağ ol.
Canım benim, sağ olasın.
Memnuniyetle.
Lüksemburg'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.